iki bin yirmi iki yılının soğuk bir kış akşamıydı. Ankara'da sıradan bir apartmanda hayat olağan akışında sürüyordu. İnsanlar evlerinde yemeklerini hazırlıyor, televizyonlarını açıyor, çocuklar ödevlerini yapıyordu. O apartman dairesinde yaşayan bir kadın da mutfakta akşam yemeğini hazırlıyordu. Bir yandan kızartma için tavada yağı kızdırıyor, diğer yandan telefona gelen bir aramaya bakmak için mutfaktan çıkıyordu. Ona göre sadece birkaç dakikalık bir işti. Ama o birkaç dakika evin kaderini değiştirecekti. Mutfağın içinde yalnız kalan tava hızla ısınmaya başladı. Yağ belli bir sıcaklığa ulaştığında artık masum bir yemek malzemesi olmaktan çıktı. Hiçbir temas olmadan kendi kendine tutuştu. Alevler bir anda tavadan yükseldi. Ocaktaki küçük kıvılcım dev bir yangına dönüştü. Kadın mutfağa geri döndüğünde göz gözü görmüyordu. Duman kısa sürede tüm evi kaplamış, alevler mutfağın perdelerine, dolaplarına sıçramıştı. Panik içinde elinden hiçbir şey gelmediğini fark etti. Tek yapabildiği kendini dışarı atmak oldu. Canını kurtardı ama ev yanarak kül oldu. Bu olay aslında düşündüğümüzden çok daha sık yaşanıyor. İstatistikler gösteriyor ki ev yangınlarının en büyük nedeni mutfakta unutulan yağ ve açık ocak. Çünkü yağ belli bir sıcaklığa ulaştığında kendi kendine tutuşabiliyor. Oysa bu tür felaketleri önlemek için basit ama hayati önlemler var. Yemek pişirirken ocağın başından ayrılmamak. Yanımızda mutlaka tava kapağı bulundurmak. Alev çıktığında paniğe kapılmadan kapağı tavaya kapatarak ateşi boğmak. Çünkü yangın söndürme tüpü her evde olmayabilir. Ama bir kapak çoğu mutfakta var. Basit bir hareket, büyük bir yangını daha doğmadan bitirebilir.